Aşağıda numaralandırılan yağış türleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu yağış türlerinin gökyüzüne yakın yerlerde oluşma ve yeryüzüne yakın yerlerde oluşma şeklinde gruplandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? 1. Bulutlardaki su buharı bir araya gelerek su damlacıklarını oluşturur. Böylece yoğunlaşan su buharı su damlacıkları şeklinde yeryüzüne iner. Gökyüzünde meydana gelmektedir. 2. Su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğunlaşması sonucu su damlacıkları oluşur. Yeryüzünde meydana gelir. 3. Eğer ortam sıcaklığı 0 santigrat derecenin altında ise su buharı sıvı hale geçmeden yeryüzündeki cisimler üzerinde donar, yeryüzünde meydana gelir. 4. Atmosferdeki su buharının buz kristalleri şeklinde yoğunlaşması sonucu oluşan yağış şeklidir. Yağış şeklinde olmasından dolayı gökyüzünde meydana gelir. 5. Su buharları bulutlardan yeryüzüne inerken soğuk havayla karşılaşınca bulutun üst katmanına sürüklenir, katılaşır ve bir araya gelerek buz toplarını oluşturur. Gökyüzünde meydana gelmektedir ve yağış şeklindedir. 6. Atmosferin yeryüzüne çok yakın kısımlarındaki su buharının yoğunlaşmasıyla oluşan buluttur. Soğuk olan yeryüzünün hemen üzerindeki havada bulunan su buharının yoğunlaşmasıyla meydana gelir ve sisten bahsedilmiştir. Yeryüzünde oluşmuştur. Gökyüzünde oluşanlara baktığımızda 1, 4 ve 5 numaralı ifadeleri görmekteyiz. O nedenle doğru cevabımız B şıkkıdır.